Ee, Muhammed Celal Şems Hocam, şöyle bir soru şu an geldi. Soruyu size yöneltiyorum. Çocuklarınıza yedi yaşında namazı öğretin, kılmazsa hafifçe dövün hadisini nasıl anlamalıyız efendim?
Şimdi efendim <clears throat> bu duruma göre bu kelimeleri anlamak lazım.
Evet.
Mesela Hazreti Resulullah demiştir, çocuğu dövün. Şimdi al bir sopa eline, sen onu öyle döv ki döve döve sen onu helak et. Bu manada değildir asla. Bu döv bu demek değil ki o Osmanlıların sopasını eline al, onların pabucuyla o çocuğu öldürecesine sen onu döv, o manada değildir.
Evet.
Demek ki bazen bazı durumlarda bazı değişik tabiatlar var insanlarda. Bazı çocuklar sevgi ile anlarlar. Bazı çocuklar sevgiyle değil, e, sen biraz ona gücenir e, gibi olursan o zaman anlar. Bazı çocuklar sen ona azar verirsen, azarlarsan ancak o zaman anlarlar. Üç derece vardır. Ben hatırlıyorum, benim küçük kızım, bir defa ben ona Kur'an dersi veriyordum evde. O da bir yerde takıldı.
Evet.
Ben ona yüksek sesle bağırdım. Oku, doğru oku, niye okumuyorsun? Bu defa o tamamen her şeyi kaybetti. Ve hiç ağzından ses bile çıkmıyordu. Ben ondan sonra da daha da fazla baskı yapmaya başladım. Yüksek sesle bağırıyorum ona. Ve ben bağırdıkça o da tamamen kendini kaybetti. Sonra belli bir müddet sonra benim aklıma geldi. Ben ona çok nazik bir şekilde tatlı dille dedim ki evladım, canım, lütfen oku. O da hemen okumaya başladı. O zaman anladım ki bu çocuk sevgi ile ders alacak. Sevgiyle ben ona yanaşırsam o kabul edecek. Ama öfkeyle bana karşılık veremez. Küçük çocuktur. Fakat öfkeyle ben ona yanaşırsam o benim sözümü asla kabul etmeyecektir.
Evet.
Ben onu döversem de asla onun üzerinde bir etkisi olmayacaktır. Fakat bazı çocuklar var. Tabiat, insanlar birbirinden değişik tabiat e, üzerinde olurlar. Onlar tatlı dili e, dil ile hareket etmezler. Ve arada bir mutlaka onlara biraz azarlama gerekiyor. Döv demek illa sopa ile döv demek değildir. İnsan bir çocuğu e, el ile biraz şöyle sallar. Bu da dövmek manasındadır. Fakat şunu da iyi bilmek lazım. Biz batıda yaşadığımız ülkelerde burada yasa vardır.
Biz o yaş- yasayı değiştiremeyiz. Tabii ki diyemeyiz ki sizin yasa, yasanız yanlıştır, onu değiştirin. O onların bileceği şeydir. Fakat bizim kendimizi onların yasasına uyma, uydurmamız lazım. Ben bir defa Aachen şehri var Almanya'da, oraya gittim ve uzun hikayesi, uzun bir toplantı için gittim. Oradaki Ahmedi bir arkadaş beni tren istasyonuna götürdü. Treni bir yerde park etti. Tam o sırada karşıdaki evin kapısı açıldı ve içinden bir arkadaş çıktı dışarı. Bunlar selamlaştılar. Ondan sonra hal hatır sordular. O gitti. Ben dedim ki bu kimdir? Dedi ki bu benim bir dostumdur. Fakat zavallı çok zor durumdadır. Niye? Efendim bunu on üç on dört yaşlarında bir çocuk var. Bu bir defa onu azarladı. Tokat attı. O da hemen polisi aradı. Polis geldi ve buna dedi ki sen böyle yapıyorsun. Bir daha yaparsan bu çocuğu senin elinden alırız. O da yine ikinci sefer yine ona benzer bir harekette bulundu. Polis yine geldi. Ondan sonra dedi ki şimdi bu sondur. Bir defa eğer senin çocuğun bizi ararsa bu çocuk senin elinden çıktı demektir. Biz onu alacağız, bir Hristiyan ailesine vereceğiz. Ve onun için şimdi diyor ki bu çocuğunun önünde dilini bile, ağzını bile açamaz duruma geldi. Onun için Efendim Resulullah demiştir çocuğu dövün, siz de onu dövmeye başlayın. O da polisi arasın, polis gelip çocuğu sizin elinizden alsın, bir Hristiyan ailesine versin. Bu mu daha uygun yani?
Evet.
Yerli yasaya göre hareket etmek gereklidir.
Evet.
Fakat tabii ki eğer izin varsa, böyle bir yasa yoksa orada da bu demek değil ki çocuk küçük çocuktur. Küçük çocuğu dövmek büyük bir adama yumruk atma gibi değildir. Ona çok kısa bir şekilde sen ona e, elini dokundurursan bu döver gibi olur onun için. Ve bu manada Hazreti Resulullah demiştir, ufak, eğer çok ufak, çünkü bazı çocuklar böyle bir harekete bulunmadan anlamazlar. Eğer orada mecburen onu yaparsanız e, onun yeri vardır. Ama tatlı dil ile Hazreti Resulullah yüz defa bundan bahsetti. Bir defa eğer gerekirse siz ona karşı şiddet uygulayabilirsiniz az da olsa. Fakat Hazreti Resulullah'ın buyurduğu gibi nazikçe davranmak, tatlı dille ona onu ona nasihat etmek, onu yolu yola getirmeye çalışmak. E biz onu unutuyoruz. Bir defa değil, kaç defa, kaç hadis e, Resulullah Efendimiz'in hadislerinde Hazreti Resulullah'ın buyrukları vardır. Kendi ameli böyledir.
Hiçbir zaman bir çocuğu dövmedi, bir kadını dövmedi.
Evet.
Şimdi bazı kimseler diyorlar ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de demiştir fadrebuhunna, kadınları dövün. Onun için mutlaka elimizde sopa olacak ki kadın zerre kadar başını kaldırırsa ona bu sopa vuracağız. Hayır. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır. Allah-u Teala fadrebuhunna buyurduysa Hazreti Resulullah hayatı boyunca hiçbir kadını dövmemiştir. Ve orada eğer Allah-u Teala öyle bir şey dediyse onun tabii ki sebebini de orada belirtmiştir. Bir kadın yoldan çıkarsa mecburen ona karşı böyle bir tavırda e, tavır takınacaksınız. Ve çocuk için de aynı şekilde çok uygun eğer ise nazik bir şekilde ona yolu, e, yola getirmeye çalışın. Ama çok mecburen arada bir sert olarak da ona karşı davranırsınız ki o yola gelsin. Asıl gaye çocuğu yola getirmektir. Ama her zaman siz ona e, Resulullah böyle demiştir, ben hemen ona tokat atayım, onu e, ıslah etmek için. Hayır, o olmaz. O uygun değildir ve onun neticesi özellikle Batı Avrupa'da, Avrupa ülkelerinde onların neticesi çok feci olur. Ondan uzak durmamız lazım.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık efendim. Evet Raşit Hocam, şöyle bir soru geldi. Ev kedisini kısırlaştırmak caiz midir?
Yani ona şey yapmadan doktora çok güzel cevap verdi ama benim aklıma bir iki şey geldi.
Tabii. E, buyurun.
Birincisi hocamızın dediği gibi bir hadis anlarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siretine bakman lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dövmediği bir çocuğu, tamam mı?
Evet.
Ondan daha çok çocukların namazı kılmalarını isteyen kimse yoktu. O zaman bizim de o şekilde dövme hakkımız yok.
Aynen.
Yani böyle bazı ülkelerde dövüldüğü gibi.
Hı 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 hı.
Ee, sonra bu aynı hadis cemaatin bir kitabı var, Hadikatu Salihin.
Hı hı.
Orada da bu hadis alınmış ve bunu cemaatin o zamanki muftusu Malik Seyfur Rahman Bey çevirmiş. Ve o orada çocuğu dövün diye değil, çok bir Arapça alimiydi.
Hı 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 hı.
Dövün diye değil, o efendim çocuğu cezalandırın diye çevirmiş. Cezalandırmak farklı bir şeydir, dövmek farklı bir şeydir.
Tabii. Tabii.
Cezalandırmak nedir efendim? Çocuk efendim çizgi filmi çok seyrediyor. Cezalandır, hayır, yasak.
Evet.
Çocuk mesela çikolata vermeyeceğim bir gün.
Hı hı.
Bu, bu cezadır. Tamam mı?
Tabii, tabii.
Bu şekilde yapılabilir çocuğu ne diyeyim namaza alıştırmak için veya başka bir yaramazlık bir şey yaptıysa ondan alıkoymak için.
Hı hı.
Mesih-i Maud Aleyhisselam zamanında adamın biri çocuğunu dövmüş.
Hı hı.
Mesih Maud Aleyhisselam'ın kulağına böyle bir şey gelince çok üzüldü ve dedi ki çocuğu bu şekilde dövmeniz kendinizi Allah yerine koymak demektir.
Estağfurullah. Evet.
Yani sanki terbiye ben verebilirim, kalbini ben dedim değiştirebilirim. Hayır dedi. Eğer o kadar çocuğu seviyorsan o zaman secdeye kapan diyor.
Evet.
O zaman onun için dua et, Rabbine yalvar ki Allah benim çocuğum, ben, ben bir şey yapacağım yok, ben ancak nasihat verebilirim veya veya diyelim doktor bey dedi ki batıl ülkelerde mesela yasalar var.
Tabii.
Ey Rabbim benim elim kolum var, bundan başka nasihat vermekten başka bir şey yapamam. Ve Mesih Maud Aleyhisselam'ın çok güzel bir sözü var, diyor ki göz, göz yaşının değerini Allah'tan başkası bilemez. Onu diyor bu suyu dedi Allah hariç kimsenin karşısında böyle dökme diyor bunu.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir söz.
Çok güzel, evet.
Onun için bizim <clears throat> bunları da unutmamız lazım. Yani sadece öyle bir hadis okuyor da ben döveceğim diyor onu kimsenin hakkı yok.
Tabii.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti var. Bir Ahmedi ise bu soru soran onun bilmesi lazım. Resul Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu zamanında o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in temsilcisi olarak geldi. Ve onun sünneti budur. Halifelerin devamlı böyle nasihatler var. Şu anki huzurun var. Çocuk eğitimi huzurunda birçok şey söyledi.
Evet, tabii.
Onun için onlara da dikkate almamız lazım. Kaldı efendim.